Evet, şimdi gelelim alan bilgisine. Merak etmeyin, sabahki şeyleri söylemeyeceğim. Aşırı zordu. Ben dediğim gibi hiç çalışmadım. Çünkü benim başka planlarım var. Seneye girmek istiyorum ben, asıl A G S'ye çalışarak girmek istiyorum. Tamamen bir göreyim hani sorular, konular neymiş. Bir görmek için girdim ama bir merak ettim mi kardeşim ya? Bir bak mesela, herkes geometrinin olmayacağını biliyormuş örneğin. Ya da işte e, neydi? Avrupa tarihinin ekleneceğini örneğin Ö A B T'ye. Belki de sizler biliyordunuz, ben hakikaten bilmiyordum. İnanılmaz derecede Avrupa tarihi soruları vardı ve direkt bilgi soruları, böyle nokta atışı. Dediğim gibi ben çalışmadığım için hiç sorun değil ama çalışanların da ben zorlandığını düşünüyorum. E, kendi alanım için söylüyorum tabii, diğerlerini bilemem. Kısacası bok gibi geçti. Çok zordu. İlk videoma da bazı bir tane yorum gelmiş. yirmi bir tane boş bırakıp nasıl kolay diyebiliyorsun? Diyebiliyorum çünkü hiç çalışmadığım halde e, sorular kesinlikle kolaydı. Yani bir ay iki ay çalışan birinin yapabileceği sorularda. Yani matematik, benim yirmi bir boşumun on beşi matematik zaten. Hiç hatırlamadığım için sayıları okumadım bile. Belki okusam çözebilirdim. Ben on bir otuz beşte izin verdikleri saatte çıktım sınavdan. Olay bu. Ya bana göre kolaydı. Kimisine zor gelebilir. Mesela dört tane sorudan e, eminim diye düşünüyordum. Yanlış yapmışım örneğin. Yani e, iyi geçti ama doğru yaptığımı düşündüm. Yanlışlar da mutlaka çıkacak. Bak dört tane çıktı örneğin. Neyse, hadi hepimize geçmiş olsun. Bakacağız artık seneye.